Aklımın ucuna gelmezdi bu kadına parka gelir. Geç geç otur. Geç otur.
Hacı parka getirdi, hani çotosun nerede çotosun?
Tamam pire tamam, ses etme. Ben şimdi gideyim çotosu alayım geleyim. Sen burada otur, ben geleyim.
Hadi çabuk gidip gelesen ha. Ben de seni burada bekliyorum. Sessiz park, inşallah bir şey yapmazlar.
Mustafa, oğlum burası çok güzel. Burada oturalım da belki manita düşürürüz. Ulan Mustafa, sözde biz de manita ayarlamaya geldik. Yassay amcaya bak, bizden hızlı çıktı.
İhtiyar delikanlı.
Buyur beyefendi. Ne istemiştiniz?
Benim adım Şebelelebeddin.
Vii, şebele belettiçiye. Benimki de Hacı'ya Gül.
Memnun oldum Hacıya Gül Hanım.
Vii.